Nakitle alışverişe yedi bin lira sınırı geldi. Artık yedi bin lirayı aşan her türlü alışverişte elden para saymak yasak. Ya banka üzerinden E F T ya da havaleyle gönderilecek ya da kredi kartı kullanılacak. Elden ödeme yapan alıcıya da nakit parayı alan satıcıya da ceza kesilecek.
Ben artık nakit çalışıyorum. Nakit yani. Kredi kartıyla işim olmaz bundan sonra.
Alışveriş yaparken kart mı kullanıyorsunuz, nakit mi?
Daha çok nakit.
Nakit ödemeyi tercih edenler artık etikete bir kez daha bakacak. Maliye Bakanlığı vergi kaçağının önüne geçmek için düğmeye bastı. yedi bin lira üzeri alışverişe nakit yasağı getirildi.
Nakit daha iyi benim için. Aldım ben şimdi altı bin yedi yüz lira. Şimdi bu yedi bin lira olsaydı ben bunu alamıyor muydum?
Devlet açısından tabii ki resmi çalışmak her zaman iyidir.
Resmi gazetede yayımlanan tebliğ ile nakit ödemelere limit getirildi. yedi bin lirayı aşan harcamalarda artık bankaya da kredi kartı kullanılacak. Ödemeler P T T ve A T M üzerinden de yapılabilecek.
Esnaf da zaten fiş kesiyorsa, faturasını kesiyorsa çok büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Zor bir döneme sokacak esnafı.
Bence kötü yani. Bunu nakit olarak param var, almak istiyorum, alamıyorum.
Örneğin şu anda bir beyaz eşya dükkanındayız ve yanımda iki ayrı kahve makinesi görüyorsunuz. Bunun fiyatı altı bin sekiz yüz lira, yanındakinin fiyatı ise yedi bin iki yüz lira. Birisini alırken nakit kabul edilirken diğerini almak istediğinizde fiyat yedi bin lirayı aştığı için nakit kabul edilmiyor.
Niye şimdi nakit ödemeyeceğiz?
yedi bin lira üzerindeyse olmuyor efendim.
Nasıl yapacağız? Öyle bir dünya mı var ya?
Bankaya gitmek hem cazip geldiğini zannetmiyorum.
İlla ki güçlük çekeceğimiz durumlar olacaktır. Belki gidip biz beraber yatacağız A T M'den müşteriyle, bu tarz hizmetler sunmaya başlayacağız mecburen.
Herhangi bir banka hesabı ya da kredi kartı bulunmayanlarsa alışveriş yaptıkları yerin anlaşmalı olduğu banka şubesine gidip ne için ödeme yaptıklarını açıklama kısmına yazarak parayı yatıracaklar. Karşılığında da dekont alacaklar.
Sen işini gücünü bırakacaksın, dükkanı bırakacaksın. Adamla beraber gideceksin. Adam ondan sonra işte bizim bankaya parayı yatıracak. Yatırdıktan sonra dekontun dibine falan vesaire. O, o olası olay değil yani. Mümkün değil öyle bir şey.
Çok zor bu durum ya bu yani <laughs> kasar yani.
Gitmez misiniz bankaya?
Yok. Çok mecbur kalmadıkça almam der, kalsın der.
Düzenlemeye aykırı elden ödeme yapılırsa her iki tarafta sorumlu tutulacak. Hem alıcıya hem satıcıya cezai işlem uygulanacak.